Evet arkadaşlar, hepiniz Oyun Kralı'na hoş geldiniz. Ben Mehmet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de Euro Truck Simulator 2 multiplayer oynayacağım. Sinan arkadaşlar Euro Truck Simulator çekiyor ama normalini çekiyor. Ben multiplayer'ını çekeceğim arkadaşlar. O yüzden karıştırmamaya çalışıyorum. Evet, oyunda kasmalar meydana geliyor. Bir dakika bir duracağım. Şu sesi bir ayarlayamadım arkadaşlar. Bazı şeyler var yani, kasıyor arada şehir içinde arkadaşlar. Ama çok yani bu şekilde kasıyor. Ben arkadaşlar kırmızı ışıkta hemen geçeceğim. Şehirden derhal çıkmaya çalışacağım çünkü çok kasıyor. Durdurayım ben videoyu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Allah, çıktık yukarı. Biz gidiyoruz. Evet arkadaşlar, kanalı yeni açtık. Tabii ki de sadece World of Tanks çekmeyeceğim. Bazı videolarda çekeceğim. Kasıyor yine. Ping yüksek benim biraz. Gideceğimiz şehir Berlin. İnşallah kalabalık olmaz. Şu an oyunda çok fazla kişi yok. 1200. Taklaya geldik be kardeşim ya. Allah da taklaya geldik. Ben bir durdurayım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabii ben sizin zamanınızı almak istemeden hemen buraya kadar geldim.
Tabii ki de şu an çok fazla kişi yok tabi oyunda. Ya bilmiyorum toplam kaç kişi olduğunu ama fazla yoktur. World of Tanks videolarında arkadaşlar daha çok fazla dikkat yapmıyorum ben videolara ama bu hafta gelecek Assassin's Creed 2 series, ay 2 diyorum, Brotherhood serisinde güzel şeyler olacak. Çok güzelmiş lan bunun kornası. Bunun kornası çok güzel arkadaşlar. Havalı korna. Evet. Arkadaşlar şöyle bir şey de zaten getirildi. 90 kilometreden üstüne çıkamıyorsunuz. Evet, bir şey de var, biçiyor. Ne yazık ki görünmüyor arkadaşlar. Grafikler kötü mü bilmiyorum da. Neyi biçiyor anlamadım. Hareketli bir oyun değil arkadaşlar. Nasıl desem. Müzik açabilirim. Ama öyle seveceğim süren müzikler değil. Yani seveceğim müzik yok arkadaşlar. Ankara'nın bağları var, onu sevebilirsiniz. Biraz Ankara'nın bağlarını ekleyelim. Şimdi burada hızımız artabiliyor. Yokuşlarda. En fazla 110'a kadar çıktım ama o da yokuştandı. En fazla 90'a kadar çıkıyor. Motorun sesi de güzel. Evet arkadaşlar, nerede ben duraklattıysam videoyu oradan beri <coughs> Evet. Boğazıma şey kaçtı. Boş yere dememişler. Yemek yerken konuşma diye. Videoyu yanlışlıkla durdurmuşum yani, benim hatam. Bir dahaki video biraz daha uzun olur arkadaşlar. Işıklarda duracağız, duracağız. Bir dakika arkadaşlar, şu daha iyi. Ya arkadaşlar normalde şuradan da şehre gidiliyor büyük ihtimal. Belki. Bir dakika. Ha, normalde buradan da giriliyor ama bizim buraya gideceğiz. Orada kasmaz. Akrıs'tan işe alsaydık, Akres midir? Akres midir? En son videoya ne oldu? En son klavye ayarlarını yaparken galiba durdurdum ya da bir şeyler oldu. Evet. Sonra yavaş yavaş kasmaya başladı video. Evet, ben bir durdurayım. Evet arkadaşlar. Park etme işiyle devam ediyoruz bakalım. Nasıl park edeceğim acaba? Onu çok merak ediyorum. Ne bipletiyorum lan? Evet. Çok kolay oldu. Ama bir dakika. Evet. Hey Allah'ım ya, kasma ya, kasma. Nereden şu tekerleklere bakıyorduk? Ha. Hadi. Evet. İleri gidelim. Hadi. Heh. Kaça sıra aldıysak artık. Evet. Park ettim arkadaşlar bir iki dakikada. Evet arkadaşlar, bir dahaki yolculuğu hemen çekeceğim. Öbürkü yolculukta muhabbet edeceğim. Bu video 9 dakika oldu biliyorum, çok kısa. Bu videoyu ikinci olarak yükleyeceğim. Evet, hoşça kalın arkadaşlar. Esen kalın.